Thank <laughs> you. Neredesin? Aman güzel yavaş yürü Aman çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka filan Nasıl dersen first date mi? Bilmem olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah Yandık baba sevda ocağında Giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu içmeden bir şey tek bir kelime etmeden de çıktım Dikkat et güzel düşmeden yürü Aman güzel yavaş yürü canım cananım Yoldaki da de aşağıda neden o güzelim Sen de bir güzelsin ki canım ne cananım Dokuzun karda aşağıda yersin neden o güzelim Aman güzel araba Azer Rakamın ne kaç para ya da papel Esinti yapma lan neyine bedel Aman diyeyim yavaş yürü matmazel Yapmadım hiçbir şey okuma gazel Gitmedim hiç işe sektörüm özel Sana bir çift lafım var hele bir çömel Harbiden dokuz kardeşe değer ha, ha, ha. Hani dermanım hani dermanım Bize yolla ile deme belli İki göz var ikisi de dermanım Hazar baba Neden o güzelim? sen güzelsin ki canım ne cananım dokuz yersin neden o? <laughs> aman güzel yavaş yürü aman Çok güzelsin güldüğün zaman Yapmıyorum sana hiç falan filan Ara beni yaparız mutlaka plan Nasıl dersen first date mi bilmem Olabilir of of maybe Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin Yanıma gelmelisin my baby Maşallah kırk bin kere söyledim ah Barikat kurdum cana yollarına Ne benim de ne de yarınlarıma Yandık baba sevda ocağında Giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu İçmedim bir şey dikkat et güzel düşmeden yürü. Aman güzel.